Arkadaşlar yine bir e, Build Battle'ın tam olarak birinci bölümüne hoş geldiniz. Yine karşınızdayım. Evet, e, şimdi ne yapıyoruz? Kendi yasna la. Kendi yasna. Kendi yasna. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Aman koyayım, bütün hali uyumuş. Lan. Soralım. Des. Ne? Ne tavsan? Lan seke. D Ş K o zaman lollipop yapalım. Buradan e, Arda Pu Arda G G Pura'ya buradan teşekkürlerimi dilerim. Bilmiyordum valla. Pembe wool'umuzu alalım. Bir de siyah wool biraz göz boyak böyle. Biraz göz boyamak için yapacağım o pembe. Göreceksiniz zaten. Biraz. Lan koy. Oyunun bir de arkadaşlar kasmış olabilir. Ee, çünkü vallahi shader, shader Allah belanı versin. Hatta demişti yani shader güzeldir diye, ben de yani başka YouTuber'lar shader kullanıyor diye. Yani herkes bilgisayarda shader yapıyor diye ben de şey yap, şey de yapmak istedim. Tablette, telefonda. Oyunum kasmasa bak, yüz bak zamanım yetecek. Bu lollipop'a benzemedi lan. Bu bildiğin yarrağa benzedi. Tövbe tövbe. Çok yaladığım için biliyorum da yarraklara. Oo. Tamam, sapıtmayalım, sapıtmayalım.
Abi yuvarlak yapmaya çalıştım, yaptım şeyini. Yuv Kanalın adı neydi? Yazalım, abone olsun. Taktiğe bak. Türk'te de diyoruz ki kanalım var, kanalın adı olsun. Lütfen abone olun. Taktiğe bak. Tabii ki de şaka söylüyorum. Sadece ya, Su Lafit Lafit diye bir kanal varmış, yani benim kanalıma abone olun. Ee, ben size, ben sizin kanalınıza olurum. Evet. İki dakika kaldı. Aman abim, biz burada Build Battle yapıyoruz. Adam futbol maçını soruyor. Ne kadar değişik bir Enes. Evet, şu an <laughs> otuz altı aboneyiz galiba. otuz, otuz yedi. Ben ne kadar ballı bir çocuk. Neyse. Diyor kaydediyor mu lan? Kaydediyormuş, tamam. Yapacağımız yapacağın gözün tamamına koyayım ben. Anan. Yukarıya çık. Zaman yetmeyecek. Sikeceğim yapacağınız işte hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Senin götünü sikeyim, blok kayamıyorum. Lan. Ne? Ama ya bir oyun böyle kasar mı abi? Ben bir daha bu Loslu Yücel'den gireceğim. Bu ne ya? Hay ananın gö... Hay anasının yarra tövbe. Anam! Bir blok, bir blok kaldı. Anam. Ben lollipop diyeyim söyle. Anlamazlar. Yarrak anlarlar böyle. Lo li pop. Lollipop. Yazamadım. Bok gibi yazdım valla. <clears throat> Evet, gamer play. Kardeşim böyle şeyler yapmayın. Veri bet veririm. Vallahi sokarım. Ve buradan e, buradan Türk arkadaşlar selam. Yani hem bazı hem yardım ettiler. Bu ne oğlum? Hmm, bak pasta. Pasta ok. Ok. Ok.
Arda Ege lak lek ver leri leke verem. Hmm. Verdim. Ana. Verdim. Verdim. Sen de bana ver. Ben de ok. Teşekkür. Hemen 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 ver ver. Bir bok yapmıyor. Kendi yaz ne? Ama cidden kendi yazı. Ya benim iyi yani iyi şeyim yoktur benim şeyim yani. Şey derken anlamayın, bu da buna bat vereceğim. Ya anladım, tamam. Tamam tamam. Tamam ok veriyor. Lan. Oyunun kasıyor. Panda panda. Siktir git yarram. Allah'ını seviyorsan siktir git. Kaç dakika olmuş video? Bir beş dakika, bir yedi dakika. Benimki. Bu ne lan? Bir puan eksi bir de. Bak bu şerefsiz bana legendary vermedi. Bak bunu biliyorum bak. Bak sikerim seni, seni sikererek öldüm. Neyse. Videoyu burada bitirelim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Varsa ben unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.